Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz muhteşem güzellikteki örgü modelini çalışacağız. Yapımı inanılmaz kolay, çabuk ilerleyen bir model. Şöyle yaprak yaprak e, görünümünde hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık bir model. Dediğim gibi çok kolay ve çabuk ilerleyen bir model. Daha önce bu modeli gördünüz mü bilmiyorum ama e, son bir hafta oldu ben ilk defa göreli. Hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Yine Pinterest'ten bulduğum bir model. Evet arkadaşlar, benim kullandığım ip e, Alize Superlana klasik ip kullandım. Batik bir ip kullandım. Ve şöyle hemen tığımı göstermek istiyorum. dört numara iki nokta elli milimlik tığ kullandım arkadaşlar. Ortadan başlayıp kare halinde ördüğümüz bir model. Nerelerde kullanabiliriz derseniz bu modeli çok güzel kırlentler yapabilirsiniz. Yatak örtüleri yapabilirsiniz. Battaniye yapabilirsiniz. Koltuk şalı şahane olur diye düşünüyorum. Çantalar, koltuk şalları, istediğiniz her şeyi rahatlıkla kare şeklinde örebilirsiniz. Benim şimdi göstereceğim ip yine Süperlena. Ee, ama bu sefer tek renkle göstermek istiyorum. Batik bir iple kafanız karışabilir. O yüzden ben düz bir renkle göstereceğim. Sizler istediğiniz ip türü ve ipinize uygun tığ ile örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle hemen e, hızlıca hemen arkasını da göstermek istiyorum. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Ve hemen hemen modelimin yapımına geçmeden önce yine minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Videoların devamlılığı için kanalıma abone olup abone ol butonunun yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak amaçlıysa bu videoyu beğenip altına o güzel yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de videolarımızın öne çıkmasını sağlamış olursunuz ve beni de çok mutlu etmiş olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, modelime sihirli halkamla başlıyorum. İpimi halka haline getirdim. Birleştiği noktadan tutup tığımı içinden geçiriyorum ve üç tane zincir çekiyorum. üç tane zincirimi çektim ve halkamın içine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, bir tane daha yapalım. Şöyle evet, dört tane. Çektiğimiz zincirle beraber dört tane ikili trabzanım olmuş oldu. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Bakın bu şekildeydi. Hemen çeviriyorum. Başını doladım. Hemen dibine battım.
bir, hemen yanındakinin tepesine batıyorum. Diğerinin tepesine üç oldu ve son trabzan tepesine battım. dört. Çektiğimiz zinciri de sayarsak beş tane ikili trabzanım oldu. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum ve tekrar modelimi çeviriyorum. Tığımın başını doladım. Hemen yine halkamın içine batıp dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. üç zincir, bir, iki, üç. Modelimi çeviriyorum ve ilk dibine batarak toplamda dört tane ikili trabzan yapıyorum. Çektiğim zincirle beraber beş tane ikili trabzanım olacak. İnanılmaz kolay bir model. İlk gördüğünüzde e, ve başladığınızda bu kadar kolay mıydı diyeceksiniz. Tekrar dört zincir, modelimi çeviriyorum önünü, başını doluyorum. Tekrar halkamın içine batıyorum ve bir, iki, üç ve dört tane ikili trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Ve yine dört tane yan yana ikili trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Çektiğim zincirle beraber beş oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Modelimi çeviriyorum. Ve tekrar aynı şekilde arkadaşlar yaprak yapmaya devam ediyorum. Toplamda sekiz tane yaprağım olacak. Bu şekilde sekiz tane yaprak yapıp dönüyorum. Toplamda sekiz tane yaprağımı bitirdim. Şöyle sihirli halkamın ipinden tutup iyice çekiyorum ve ortayı iyice küçültüyorum. Bu şekilde. sekizinci yaprağımda yine dört zincir çekiyorum. iki, üç, dört. Hemen ilk yaprağımın, bakın şurada zincire başladığım yer var. Şöyle göstermek istiyorum. Tam zincire başladığım yer, yani şurası.
Şöyle kaydırma yöntemiyle kapatıyorum ve bu sıramı bu şekilde bitirmiş oluyorum. Şimdi siz her sırayı farklı renklerde yapmak istiyorsanız ipinizi burada kesip ipi kesiyoruz ve yeni rengi buraya ba- bağlıyoruz. Buradan devam ediyoruz. Ben yine aynı renkle yapacağım için yine tekrar bakın boşluğa battım. Kaydırma yöntemiyle şuradaki zincir bölümüne geldim. bir, iki, üç zincirimi çektim ve bu zincirin içine yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Çektiğim zincirle beraber yine dört tane. Şimdi artık köşelerimizi de yapmaya başlayacağız. Şimdi ilk köşemizi yapacağız. üç zincir çektim. Yine yaprağımı yapıyorum. Çevirdim. Ve yine çektiğim zincirle birlikte beş tane ikili trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Modelimi çevirdim. Şimdi benim buraya köşe yapacağım için tekrar aynı yere batmam gerekiyor. Aynı boşluğun içine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. dört tane. Yani aynı boşluğun içine iki tane yaprak yapmış oluyoruz. Bir nevi hanım dilendi modeli olarak düşünürsek zaten hemen model oturacaktır arkadaşlar aklımıza. Evet, bir, iki, üç zincir çektim. Modeli çevirdim. Yine aynı şekilde yaprağımı yapıyorum. Az önce gösterdiğim gibi. Biraz şöyle elimi biraz hızlılaştırıyorum. Çünkü yaprakları yapmayı öğrendik. Şimdi köşeleri oluşturacağız. bir, iki, üç, dört zincir, modelimi çevirdim. Şimdi bakın köşemizi, ilk köşemizi yaptık. Şimdi sadece şu boşluğa batıp bir tane yaprak yapacağım. iki, üç ve dört. üç zincir ve beş tane ikili trabzan. Hiç örgü bilmeyenler dahi kolayca yapabilecekler.
Evet, yine bir, iki, üç, dört. Bakın bir köşe yapacağız, bir tane tek yapacağız. Tekrar bir köşe şeklinde ilerleyeceğiz. Şimdi diğer boşluğa batıyorum, zincir bölümüne. Şuraya. Yine dört tane ikili trabzan, üç zincir, modelimi çevirdim. Yine çektiğim zincirle beraber beş tane ikili trabzanımı yapıyorum. dört zincirimi çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Ve yine burada köşe yapacağım için tekrar aynı yere batıyorum. Ve yine bakın aynı yere battım. iki, üç ve dört. üç zincirli yukarı çıktım. Ve yine yaprağımı yapıyorum. Evet, ikinci köşemi de bitirdim. Tekrar dört zincir. Ve yine bakın yanına tek bir tane yaprak yapacağız. Bu boşluğa bir tane. iki, üç, dört tane ikili trabzan, üç zincir, modeli çevirdim ve çektiğim zincirle beraber beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir, modeli çevirdim ve hemen buraya köşe yapıyorum. Bu şekilde bakın bir köşe bir tek, yani bir boşluğa iki tane yaprak, bir boşluğa bir tane yaprak şeklinde ilerleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Hemen kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bakın köşelerim bir, iki, üç ve dört. Bakın çift örülmüş ve aralarına da birer tane yaprak. Gördüğünüz gibi. Şimdi Son tek yaprağımı yaptım. dört zincirimi çektim. Ve yine ilk yaptığım yaprağın şöyle zincir çektiğim ilk bölüme batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Eğer tek renk yapacaksanız e, döndüğünüzde kafanız karışabilir. O yüzden şöyle bir hatırlatıcı da diyebiliriz, ayraç da diyebiliriz. Şuraya takıyorum ki benim bitiş noktam ve başlangıç noktamın burası olduğunu bileyim. Eğer elinizde böyle bir şey yoksa şöyle şuraya e, farklı renkte bir ipte bağlayabilirsiniz. İlla böyle bir şey almanıza veya evde yoksa gidip almanıza gerek yok. Hemen ip bağlayabilirsiniz. Başlangıç noktanızı e, belirleyebilirsiniz. Bunu takmazsanız şaşırabilirsiniz. Ama farklı renklerde yapacaksanız takmanıza gerek yok. Zaten e, sıra sonuna geldiğinizi göreceksinizdir. Bakın yine önümdeki zincir boşluğuna batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Ve yine buraya tek yapıyorum. Tek yaprak yapıyorum. Pardon, <laughs> çok pardon. Dediğim gibi e, biraz böyle dikkatli bakmak gerekiyor. Çünkü yapraklar çok yan yana olduğu için neresi köşe, neresi tek yaprak biraz ayırt etmesi zor oluyor. Bakın burası köşe. Ben yine buraya bir köşe yapmam gerekiyor. O yüzden modelimi çevirdim. Hemen yaprağımı yapıyorum. Biraz dikkat isteyen, tabii ki dediğim gibi tek renk yaparsanız biraz dikkat isteyen bir model ama çok kolay. bir, iki, üç, dört modelimi çevirdim. Bakın köşeyi, köşeyi zaten anlarsınız. İki yere yapılmış yaprak olarak. Başını doladım. Köşeme tekrar yine bu sırada da köşe yapıyorum. Her sıra bu şekilde köşelere köşe yapacağız. Tek e, yaprakların aralarına da tek yaprak yapacağız. Yani dediğim gibi hanım dilendi modeli olarak düşünüyoruz. O şekilde devam ediyoruz. Ve ikinci yaprağımı da yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın ilk köşemi yaptım.
Bir tane buraya, bir tane buraya, buraya tekrar köşe. Bakın şöyle bir alt sırada sadece bir tane yapmıştık. Köşe, köşe, sadece ortada bir tane yaprak var. Bu sırada köşe, bakın bir, iki yaprak ve tekrar köşe. Bir üst sırada bu yapraklar, yani ortadaki yapraklar üç tane olacak. Her sıra bir tane fazlalaşacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birdi. Şimdi iki oldu. üç, dört, o şekilde ilerleyen bir model. Tıpkı Hanım Dilendi modeli gibi. Evet, bakın buraya tek bir yaprak yapıyorum. iki, üç ve dört. üç zincir, modelimi çevirdim. Hemen yaprağımı yapıyorum. Eğer çok hızlı geliyorsa video hemen sağ üst köşeden yavaşlatabilirsiniz. üç noktayı tıklayarak. dört zincirimi çektim, modelimi çevirdim. Bakın hemen yandaki boşluğa yine bir tane. Zaten eminim ki anladınız arkadaşlar. Ama yeni öğrenen arkadaşlar için böyle iyice göstermeye çalışıyorum. Eminim ki ikinci sırada zaten kavradınız. Hele Hanım Dilendi modelini bilen arkadaşlar hemen kavramışlardır zaten. Ama yeni öğrenen arkadaşlarımıza buradan selamlarımı da gönderiyorum onlara. Çok güzel de yorumlar alıyorum. Ee, bazı yorumlar böyle elli yaşını geçtim sizin sayenizde örgü öğrendim. O kadar çok mutlu oluyorum ki ben de çok genç öğrenmedim zaten. otuz beş yaşından <laughs> sonra başladım örmeye. Evet. Bakın köşem iki tane tek, başını doladım. Bakın yine köşeye geldim. Bakın yine burada köşe yapıyorum. Yani köşe derken aynı zincirin içine, şu zincirin içine iki tane yaprak yapıyorum. bir, iki, üç. O güzel yorumlarınız beni gerçekten çok çok mutlu ediyor. Ee, okudukça diyorum ki herhalde güzel işler başarıyorum. elli yaşta bu arada e, geç bir yaş değil yani, ben de kırk üç yaşındayım. Yaşlanmadık yani daha. Hatta bugün benim doğum günüm. Ee, bugün ayın yirmi altısı, Mart'ın yirmi altısı. yirmi altısı benim doğum günüm. kırk üç yaşına giriyorum. Hatta kırk üç bitiyor. kırk dörtten gün mü alıyoruz diyoruz. <laughs> Evet.
Çok şükür Allah e, huzurla, sağlıkla, sıhhatle hepimize yaşlanmayı nasip etsin Rabbim. Yaşlanmak da çok güzel. Hepimiz sağlıkla, sıhhatle, ailemizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla yaşlanmayı nasip etsin diyorum Rabbim. bir, iki, üç, dört ve yine bakın yandakine tek tek batıyorum. Çok da videoyu uzatmaya gerek yok. Zaten siz kavradınız eminim ki. Bakın ilk sırada birdi, iki oldu. Bir üstte üç olacak. Hemen ben bu sırayı bitirip dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Bakın şöyle işaretlediğim yere geldim. Yani şurası. Hemen yine aynı şekilde şöyle tam tepe noktasına batıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Daha sonrasında biliyorsunuz zaten hemen ortaya geçiyoruz. Şu şekilde şuraya bir köşe. Bakın burada artık üç tane yuvamız var. bir, iki, üç. Tekrar köşe. Köşe dediğimiz neydi? Aynı zincirin içine iki tane yaprak. Diğer boşluklara ise birer tane yaparak istediğiniz büyüklüğe gelene kadar devam ettirebilirsiniz. Ama ben büyütmek istemiyorum, bunu motif motif yapmak istiyorum derseniz o da tamamen size kalmış. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım sizler de anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Yine çok e, severek ördüğüm bir model oldu. Çok keyif alarak e, öğrettiğim, size gösterdiğim bir model oldu. Umarım sizler de beğenir, harika şeyler ortaya çıkarırsınız. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.